Milliyetçi Trump dediniz de değerlendirdiğimiz zaman, bizim bakış açımızla değerlendirdiğimiz zaman Amerika'nın milliyetçi olmayan başkanı oldu mu?
Şöyle, Amerika Birleşik Devletleri'nde yeni bir siyaset mekanizması var. Tabii konu Avrupa'dan Amerika'ya geçti. Çünkü Trump, Trumpizmi ortaya çıkarttı.
Trumpizm.
Evet. Bu Trumpizm söylemiyle beraber Trump'ın kendi seçmen kitlesi oluştu.
Evet.
Ve Amerika Birleşik Devletleri'nin ekonomik yapılanmasına baktığımız zaman bugün Trump iç bürokrasisiyle, içerideki bir takım yapılanmalara karşı verdiği bir mücadele var. Çünkü birinci başkanlık döneminde Trump bu mücadelede eli kolu hem Temsilciler Meclisi'nde hem Senato'da bağlıydı. Ama şimdiki gelinen duruma baktığımız zaman hem Senato'da güçlü olan bir Trump'ı görüyoruz hem de Temsilciler Meclisi'nde güçlü olan bir Trump'ı görüyoruz.
Zemin.